Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine.
Merhaba, ben Beyza.
Beyzacık yanımda. Normalde şimdi saç boyayacaktım ama bana dedi ki yenge dedi saçımdan gitmesi gerekiyor, tarayamıyorum dedi. Ee, bir kutu boya boşuna gidecek, ne gerek var şimdi, kuru kuruya saçını mecburen kesmek zorundayım. Normalde kuru kesim de yapıyorum, ıslak da yapıyorum, ıslatılmış da yapıyorum. Her şekilde yapabildiğim için sorun olmuyor. Onun saçını daha önce de kuru şekilde kesmiştim. Saçı hem gür hem kabarık hem çok uzun, şuralarına gelmiş. Şu kadar falan saçlarından keseceğim. Bu hem kesmeyi hem ara makas atmayı daha önce de göstermiştim. Kızımın saçında hatta göstermiştim. Kızımın saçıyla aynı maşallah gürlüğü. Şimdi ara makas istiyor. Saçını mesela sürekli iş yerinde toplamak zorunda kaldığı için onu nasıl yapacağım? Alt kısımlarından vermeyeceğim. Onu o zaman anlatacağım sizlere. Hiç merak etmeyin. Şu kadar şimdi saçını kuru şekilde keselim bakalım. Bundan sonraki videoda saç boyama videosu olacak. Haberiniz olsun. Çünkü aynı gün yapacağız hepsini. Şimdi bakalım, başlayalım saç kesmeye. Saçlar bu kadar gidecek. Çünkü buralar dolaşıyor dedi. E, dolayısıyla kaç defa kızın saçını açtık, boyadık. yedi aydır gelip saçlarını kesmemi söylüyor. <laughs> Bugün yakalamışken dedim ki bugün saçlarını keseceğim. Günah gerçekten. Kuaförler genelde ilk önce boya yapar sonra saç keser ya. E bu saç gidecek. Boya burada bir kutu boya gidecek Beyza'nın saçına. Ne gerek var? O yüzden ilk biz dolayısıyla saç kesmeyi tercih ettik. Bir kutu boya ziyan gitmemesi için. Çünkü bakın taranmıyor. Kaldı burada. Dediğim gibi boya yapacağım için hemen bu videodan sonra saçlarını ıslatmayacağım. Çünkü ıslatırsam bu sarı kısımlar, yani kurutabilirsiniz diyeceksiniz ama o kadar zamanımız da yok gerçekten. Normal düz kesim saç kesmek istiyorsunuz. Şimdi keseceğim yere kadar, buraya kadar. Başını eğ. Yanlarla eşit olması için başını eğdiriyorum. Alttan saç çıkmaması için tarayarak yapmakta her zaman fayda var. Şimdi bakın bu böyle ya. Şöyle biraz tokayı bombilik veriyorum şu kısma. Bu kadar kesiyoruz. Beyza gidiyor saçın. <laughs> Ay gitsin gitsin, sağlıklı olacak.
Gitsin, ben de istemiyorum.
Şimdi bakın yamuk oldu ya. Açmayın tokayı. Yamuk kesildi çünkü gördüğünüz gibi. Kuyruk kısmını hemen böyle düzeltiyorum. Çünkü çok gür olduğu için ya iki kere de toplamanız gerekiyor saçı. Hani pelik şeklinde. Şimdi düzeltmeyi yapacağız. Bakın zaten düz şekilde iniyor. Sadece şu yan kısımları düzelteceğim. Biraz kafanı dik. Onu da mesela şöyle şöyle tutup tutup. Bakın zaten dediğim gibi düz. Sadece makas izlerini götüreceğim ve şöyle şöyle yapacağım. Kestiğim tarafla alıyorum, sonra gidiyorum. Öyle öyle devam ediyoruz. Böyle yaparken aman dikkat edin, makaslar keskin oluyor. Eller de kesilebiliyor. Ben biraz yerlere çökeceğim. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Alttan çıkanları görüyorsunuz. Sonrasında mesela sadece makas izini gidermek için yapabilirsiniz. Böyle biraz. Ara ara şöyle sallayın. Çünkü ense kısmında saçlar kalıp uzun uzun çıkabilir. Şu an sadece çok az şuralarda var.
Mesela kontrol edeceksiniz. Bir taraf daha ağır, bir taraf daha hafif gibi gelebilir size. Böyle baktığınız zaman mesela eşitsizlik bu tarafta var. Benim gördüğüm kadarıyla. Siz de oradan onu görüyorsunuzdur kesin. Burası daha uzun. Bakın. Şimdi bunu buradan gidereceğiz. Yani ben evde tek başıma da hani kendim kesiyorum. Onu da göstermiştim sizlere. O yamukluğu zaten dediğim gibi anlayabiliyorsunuz. Düzeltme payı fazla fazla olduğu için çok hani kısa kesip düzeltmeye çalışmayın. Şimdi bakın ben düzeltene kadar zaten bir parmak oradan gitti. Ben yine fazlalık bırakmıştım saçını keserken. Şöyle ikiye ayırıp bakın. Yani her şekilde dediğim gibi ayarlamak kesen kişinin elinde. Tek kesiyorsanız da benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Sanıyorum şimdi oldu galiba. Bir tarayalım bir dakika bakalım. Önlerine bir dön bakayım. Önleri arkalara göre daha şey kısaydı. Çünkü perçem atılmış. Mesela bakın burada önlere göre yaparsam çok gider. Çünkü bakın onlar buralarda. Yok onlar değil. Karıştı. Hatta onların bu hizasına gelmiş artık şunlar. <laughs> Tamam, dönebilirsin arkana. Şimdi bunu tamam ayarladık. Düzgün bir şekilde oldu. Benim kız gibi onun da burada bir döneri var. Dönmüş saç insanı gerçekten mahvediyor. Ona her defasında söylüyorum. Benim kızda da mesela ayarlayana kadar mahvoluyorum. Şuradaki dönük saç, şurada bir dönük saç. Ama şu an düz olmuş durumda. Şimdi diyelim ki saç topluyorsunuz. Ara makas atacaksınız. Nasıl atacaksınız? Şimdi sürekli saçını toplayanlar varsa üst kısmı ben kapak olarak bıraktığımı söylemiştim. Ve dipten kesinlikle ara makas atılmayacağını da söylemiştim. Dipten atıldıkları zaman yoluk yoluk bir görüntü oluyor. O saçların buralardan ara makas atıldığını düşünün. Uzadıkça ne yapıyor? Sizin topladığınız zaman saçınızın üstünden çıkıyor. Ya da salınıkken çıkıyor her yerinden. Tülerik tülerik bir şey oluyor. Şimdi şunu düzgün bir şekilde üst kapağı ayarlıyorum. Şu üst kısma ara makas olmayacak. Yanlara da vermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi topladığı için sürekli. Sadece nereye atacağız onu göstereceğim şimdi.
Bakın en alt şu kısımlar var ya. Buralara da atmayacağım. Sadece orta kısmı atacağım. Alttan saç çıkmasını istemiyorsanız eğer ara makas atıldığı zaman en altlara atmamanız gerekiyor. Hani toplamayacaksanız daha kısaysa o zaman en altlara atılır. Bu da bir kamufle görevi benim için. Çünkü bunlar ne yapacak? Toplanacak. Toplandığı zaman da ara makaslar buralarda kalacak. Dolayısıyla çıkmayacak alttan. <laughs> Ben benim kızın her tarafını atıyorum ama. <laughs> Şimdi bakın bunu bağlayacağım. Buraya atmayacağız. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. İstediğiniz yerden de atabilirsiniz. O kısımlara. Beyza tut şimdi böyle. Beyza'yı tutturacağız. Ne yapalım? Yanlara bakın. Şu toplama kısımlarına vermeyeceğim. Şuradan atacağım. Buradan toplama payını düşünün. Ara makas. Şuraya. Bir tutam bıraktım. Bir tutam hemen yanından aldım. Onun da buraya. Şimdi ister tarayarak gidin. Bakın ara makaslar buralarda kaldı. Hızlı hızlı yapalım oraları. Ara makas makası olmadan ara makas atılır mı? Çok zor atılır. Onu söylüyorum yazanlara ama hala soran oluyor. Çok zor ayarlamak. Yani gider saç. Şimdi böyle yaptınız. Ara makaslar buralarda kaldı. Yanlarda yok. Altta yok. Gördüğünüz gibi. Bu arada hem düzeltiyorum hem gidiyorum. Çünkü altlarda yamukluk var mı diye baktım o arada.
Üstü açıyorsunuz ve kapak görevini saçınıza veriyorsunuz. Ara makastan eser kalmıyor saçınızda. Topladığınız zaman da onu soranlar çok var. Bakın şimdi. Topladığınız zaman da kendi saçları burada. Topuz yaptı mesela diyelim ki şöyle. Kendi saçı duruyor. Çıkmıyor. Yanlardan göstereyim. Bakın yanlarda yok. Oralara atmadık. Üstlerden herhangi bir şey çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Ara makaslar buralarda. Gördüğünüz gibi. Öyle saçları kestik. Benim şaptım kaymış eğilerek yapmaktan. Ne yapayım kızı dedim, zorlamayın. Bakın böyle saçlarını dümdüz gözüküyor oradan Beyza. Tamam, şu an emin oldum. Çünkü hep böyle kameradan baktığım için hep bir yamukluk gördüm. Ama şu an düz bir şekilde saçlarını kesmiş olduk. Ara makaslarımızı da atmış olduk. Şuralarda gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Beyza'cığım sen kıpırdayabiliyor musun? Buraları temizleyip bundan sonra dediğim gibi saç boyama çekeceğimiz için çok fazla da oyalanmak istemiyorum. Böyle oldu. Güzel oldun.
Eline sağlık.
Ay ne kadar sağlıklı gözüküyor şimdi saçı, değil mi?
Vallahi çok güzel oldu. Çok rahatladım.
Öteki türlü nasıl? Altlar yoluk yoluk.
Ağırdı.
Şimdi o kadar kolay taranıyor ki saçı. Tam bitti. <laughs> İyi oldu, iyi oldu. Şimdi dediğim gibi zaten boya yapılacak. İyice mahvolacaktı saçlar. Biraz önden şey yapmışım böyle biraz. Şu kesimler var ya, ay öyle yapmışım.
Evet.
<laughs> Ama o şekilde hani normal bağlayıp kestiğiniz zaman öyle bir kesim oluyor. Ben de o kesimi çok seviyorum. Kızıma da genelde öyle yapıyorum. Öyle olmuş. Düz olmuş ama. Yani yamukluk yok. Sadece böyle bir şey, kavis gibi bir şey vermişiz. Hani uzunluk, önler uzun, arkalar daha böyle şey gibi. Tamamdır. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.